Değerli arkadaşlar, Doğu cephesinde fena halde köşeye sıkışmış olan Ukrayna ordusu, takvimlerin 6 Ağustos'u gösterdiği gün hiç beklenmedik bir hamle yaptı ve Rusya topraklarına girerek Rusya'nın Ukrayna sınırındaki Kursk bölgesinde yaklaşık 1650 kilometre karelik bir alanı işgal etti. On binlerce insan tahliye edildi. Bir kısmı oralarda kaldı. Çok sayıda insan öldü. İnsan derken sivillere çok fazla bir şey olmadı. Fakat asker, iki taraftan da çok fazla asker kayboldu. Ve sonuç itibariyle Rusya 2,5-3 yıl önce komşusunu işgale giderken kendi topraklarından da kaybeden bir süper güç eskisi haline dönüştü. Bugün itibariyle bu işgalin bir ay ve birinci haftası dolmuş durumda. Ve nihayet Rusya uzun bir aradan sonra dün itibariyle ve bugün de devam eden bir karşı taarruzu gerçekleştiriyor Kursk bölgesinde. Ve şunu anlıyoruz ki bir yeri kaybettiğin zaman geri almak zor. O yüzden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ikide bir sosyal medya üzerinden şunu söyleyen, bunu söyleyenlere sadece bugün Rusya'nın Kursk bölgesinde yaşamakta olduklarını göstermek yeterlidir. Düşünsenize, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik grupta ayrılmış, ordusu lağvedilmiş, bütün kışlalarına girilmiş bir imparatorluğun küllerinden 26 Ağustos 1922, 9 Eylül 1922 taarruzunu yapıyorsun. Kolay iş değil işte. Rusya dünyanın en güçlü ordusuna sahip. Bir ay bir gündür şu saldırı, şu taarruzu yapmaya hazırlandı. O da yarım yamalak gidiyor. Ne kadar başarılı olacak olmayacak belli değil. Ve Rus askerlerinin söyledikleri uzun sürecek. Demek ki asıl olan ülkenin topraklarını işgal ettirmeyeceksin kardeşim. Ülkenin toprakları işgal olduğu an itibariyle yandın. Geri almak işte bu hale geliyor. İşte Ukrayna'nın düştüğü durum.
Önlenebilecek bir savaşın iki Slav toplumunu getirdiği noktalar. Evet. Bölgeden gelen görüntüler var. Ruslar yayınlıyorlar. Ukrayna'nın Doğu cephesinden çekilmek zorunda kalan iyi eğitimli savaş deneyimine sahip Rus birlikleriyle Çeçenlerin oluşturduğu Ahmat Tugayı'nın zırhlı tugaylar ve SİHA'lar desteğinde büyük bir taarruz yaptığı yönünde. Videolarda SİHA'ların kullanıldığı, Ukrayna birliklerinin özellikle Suca bölgesinde yoğun ateş altında kaldığı ve Ahmat Tugayı komutanına göre de çok ağır kayıplar verdiği ifade ediliyor. Olabilir. Sonuç itibariyle Rusya kendi topraklarını kurtarmak için bu tür bir manevrayı gerçekleştiriyor olabilir. Ve bunun da ötesinde bu hep bileşik kaplar teorisi dedim ya, hani Doğu cephesiyle Kursk arasında, o da doğru çıkıyor. Çünkü şunu görüyoruz, Rusya bu harekatı yapabilmek için gerçekten Donbas'taki o gelişmiş ve savaş deneyimine sahip askerlerini çekmiş, kendi topraklarına getirmiş ve bu harekatı başlatmış durumda. O yüzden bugünlerde 72 saattir özellikle Pokrovsk, Çasifyar, Kupyansk, Liman gibi yoğun çatışmaların son dönemde çok yaşandığı bölgelerde ve mevzilerde şu anda bir nispi bir sessizlik var. Nispi bir sessizlik, yani tamamen sessizlik olamaz zaten, bunlar savaşıyorlar. Kursk'a bakacak olursak bölgenin batısında Rus birliklerinin bazı yerleşim alanlarını geri aldıkları belirtiliyor. Ukrayna birliklerini Malaya Loknay Nehri'nin doğusuna, Sinagol yerleşimine doğru çekmeye, püskürtmeye zorluyorlar. Rusya Savunma Bakanlığı harekat alanında birçok yerleşim biriminin düşmanlarından temizlendiğini duyurmuş. Olabilir. Hep söyledik. Rusya gibi bir devletin topraklarını işgal etmek büyük bir risktir. Yani o adamlar durup dururken size bunu şey yapmazlar, takdim etmezler. Öyle kabul edelim. Şimdi bu yönüyle baktığınız zaman Kursk Harekatı Rusya içinde belirleyici. Ukrayna'dan çok. Çünkü zaten kötü başlamış bir savaş, devamı kötü kilitlenmiş bir savaş. Neresinden baksan sapır sapır dökülen bir Rus ordusu. Şimdi o ordu bir ay bir hafta sonra Kalkmış işgal altındaki topraklarını kurtarmanın savaşını veriyor. Burada ayağa bir takılırsa o ordunun, ayağa bir takılırsa, bir çelme yerse öyle böyle sonucu olmaz bu iş. Çünkü Rus halkı bu taarruzu bekledi. Ve Rus halkı bu taarruzun beklenilen sonucu alamaması durumunda biz burada ne yapıyoruz sorusunu Kremlin'in duvarına yapıştırır. Bu kadar net konuşuyorum. Çünkü hiçbir toplum bu kadar saçmalığı bir arada yaşayamaz. Günde 1000 kadar askerinin öldüğü veya yaralandığı bir dev savaştan bahsediyoruz. Kolay iş mi bunun altından kalkmak? Savaş Araştırmaları Enstitüsü'ne göre Rusya'nın işi zor. Diyor ki Rusya'nın harekatı ile ilgili net bir analiz yapmak için henüz erken. Uydudan yapılan izlemeler birçok anlaşılamayan ve tam olarak teşhis konulamayan manevraları oluşturuyor. Belki bunları Ruslar bilerek yapıyorlar, bilmeyerek yapıyorlar, bilmiyorum. Rus ordusunun bölgenin batısında bir taarruz başlattığı ve Koronevo'nun kuzeydoğu ve güney hatlarında bazı yerleşim birimlerini geri aldığı doğrudur diyor. Bununla birlikte taarruzun günü, gücü, uygulanışı ve bu uygulamalara göre hedeflerin ciddi soru işaretleri taşıdığı açıktır. Ukrayna ordusu Sangrof'un batısında ve tüm sınırın hattında karşı harekat başlattı. Ruslar savaş deneyimi yüksek birlikler kullanıyor ve Doğu cephesinde bu nedenle zayıflamayı sürdürüyorlar. Snagost çok önemli. Ruslar burayı alırsa Snagost batı bölgesinde, yani kuzeybatı. Snagost çok önemli. Ruslar burayı alırsa Ukrayna lojistiği Kursk cephesinde çok ciddi bir zarar görür diyor. Şu anda bütün gözler Kursk'ta. Buradan çıkacak sonuç büyük bir olasılıkla savaşın kaderini, rotasını belirleyecek düzeyde olacak. Hoşça kalın.